Birlikte Mad City, Mad City'deki arkadaşlar yeni şehri göstereceğim. Ee, açılınca ben ben arkadaşlar devam edeceğim. Evet arkadaşlar, oyun açıldı. Şimdi ben bir e, arkadaşlar rahat gezebilmek için hero olacağım. Ya hala bug var ya, anlamıyorum ya. Bilgisayarda mı bir sorun var, hesapta mı bir sorun var anlamıyorum. Hesaptan çıkış yapıp bir daha gireceğim ya. Evet arkadaşlar, öyle yapmam gerekiyor galiba. Heh, aldı sonunda. Lan oğlum niye uçmadı bu? Daha demin uçmuştu. Bakın arkadaşlar, şehir çok manyak olmuş, onu söyleyeyim. Abi arkadaşlar yani şehir çok şehir çok manyak olmuş gerçekten. Şehir çok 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 manyak. Niye uçmuyor bu ya? Heh, daha demin uçtu. Heh, tamam. Ya oğlum uçar mısın bir? Arkadaşlar bu niye uçmuyor? Baga girdi yine. Anlamıyorum ben bu oyunu. Niye bu bug, buglarla dolu bu bilgisayar? Heh, sonunda. Ölürsem var ya. Bakın arkadaşlar, tren yolu baştan aşağı değişmiş yani arkadaşlar. Ee, Harika Panda'dan tamamen izleyebilirsiniz. Geri sayıma gidemedim. Burası tren yolu, güzel. Yani arkadaşlar efsane olmuş yani, efsane olmuş. Başka bir şey demiyorum yani ben. Efsane olmuş, başka bir şey demiyorum. Bank, bankanın üstü şey olmuş arkadaşlar. Bankanın üstü değişmiş, altı değişmemiş. Hastane yapmışlar arkadaşlar. Bir tane hastane yapmışlar. Bankanın içini de gezeceğim. Bir tane suçlu var. Onu ilk önce öldürmek istiyorum. Tren yolun, tren yolundan da geçmez ya. Geç ateş ediyor zaten. Bir kere vurdum ama neyse. Uğraşmayacağım. Bankanın içi değişmiş mi? Ona bakmak istiyorum ben arkadaşlar. Bankanın galiba büyük ihtimalle içi değişmemiş. Şuradan da görebiliyoruz. Aynen. Ama şuraları falan güzel olmuş. Kardeşim uğraştırmayın beni bak. Gidin. Şey göstereyim. Bir şehir göstereceğim. Bunu da bir türlü seyir etmeyin. Hı, arkadaşlar disco baya disk, disco da değişmiş. Bir disco baya değişmemiş ama değişmiş yine de. Ne oluyor ha? Gördüğünüz gibi arkadaşlar disco da değişmiş. Ee, yani baya bir şey değişmiş arkadaşlar.
Heh. Criminal Base'i merak ediyorum ben bu arada. Criminal Base nasıl? Criminal Base'i acaba değiştirdiler mi? Aç. Heh. Şöyle Criminal Base, Criminal Base. Ha. Hmm. Cr- Criminal Base'i hiç değiştirmemişler yani. Cri- Criminal Base biz bildiğin değişmemiş. Şu öldü. Ha tamam. Oo, bir şey söyleyeyim mi? Yalnız iyi para verdi ha. Oğlum süper hero olunca ben şehir gezdiriyordum ya. Niye bunları yine gezdiyorum? Gördüğünüz gibi arkadaşlar kasino da değişmiş bu arada. Tamam arkadaşlar. Bu kadardı benim gösterebileceğim. Ee, bir de e, silahçıyı falan göstereyim. Sonra videoyu falan bitireyim. Arkadaşlar silahçıya hızlı gidelim. Hemen şunu alır mısın kardeşim? Şunu alır mısın? Yeni çıkmasını bekliyorum. Ne zaman çıkacaksın? Ne zaman çıkmayı düşünüyorsun? Heh. Oğlum var ya, tam videoyu durduracaktım. Hemen çıktı bu. Aferin. Arkadaşlar şu e, turunculara değersek ölüyoruz. Onu söyleyeyim. Ben bir kere değmiştim, ölmüştüm. Bir de şeyi merak ettim ya. Ee, hani Süper Hero öldürüp e, süper kötü oluyoruz ya. Acaba orası değişti mi? Kapı hiç değişmemiş falan ama neyse. Silahçıya bakalım. Silahçıyı, aa, silahçıyı değiştirmemişler. Tam de modifiye yerine bakabiliriz ama or oralara çok girmiyorum yani. Oraya da değiştirmemişler büyük ihtimal. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve abone olmayı unutmayın ha. A- abonesiz olmaz. Hadi bay.